بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. O Allah birdir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Bizler hepimiz ona iman etmişiz. Sadece ona ibadet ederiz ve yalnızca ondan yardım dileriz. Hamdolsun o Allah'a ki bütün işlerimiz ve hatta canımız onun elindedir ve ümidimiz onadır. Allah'ın salatı ve selamı mahlukatın en üstünü, en şereflisi olan Hazreti Muhammed'e ve onun pak ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ın o peygamberi ki Kur'an'ı Allah ona indirmiştir. İnsanları doğru yola hidayet etmek için gelmiştir ve onun pak ehli beyti de Peygamber Efendimiz'den sonra on iki imam da yine Allah tarafından seçilmiş insanlardır. Ve onlar Kur'an-ı Kerim'i insanlara en doğru biçimde beyan edip, açıklayıp insanları hak yola davet etmek için Allah tarafından seçilmiştir. Ve yine Allah'ın salatı ve selamı onların takipçilerinin üzerine olsun.
Konumuz fıkıh hükümleridir biliyorsunuz. Bugün adak hükmünü hep beraber okuyacağız, işleyeceğiz İnşallah. Adak Arapçada nezir olarak da geçer. Ne demektir? İşte insanın hayır bir işi, iyi ve hayırlı bir işi Allah rızası için e, yapmayı veyahut da e, kötü ve haram olan bir işi Allah rızası için terk etmeyi kendine vacip etmesine e, nezir veya adak denir. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bu konuda şu şekilde buyurmaktadır. İnsan suresi yedinci ayet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yufune bin nezri ve yehafune yevmen kâne şerruhu mustatira. Yani e, onlar adaklarını yerine getirirler. Adaklarına nezir derken burada nezir kelimesi Arapça yani adak demektir. Onlar adaklarına vefa ederler. Eğer bir şey nezir etmişlerse onu yerine getirirler. Ve e, şerri her tarafı kaplayıp kuşatan o günden korkarlar. Bu şekilde bir ayet gelmiştir. E, nezir veya adak iki çeşittir. Hallolursa, mesela hastadır. Eğer iyileşirsem üç gün oruç tutacağım Allah rızası için. E, bu buna işte şartlı nezir denir. Bir de şu şekilde vardır. Eğer sigarayı bırakırsam mesela Allah rızası için fakire yemek vereceğim. Bir de bu şekilde yani e, kötü bir şeyi terk etmek için yapılan nezir vardır. Bunlardan birincisine şükür nezri veya şükür adağı, ikincisine ise zecr adağı denir. E, bu birinci kısım, yani o şartlı adak dediğimiz adaktır. Falan iş eğer olursa şöyle yaparım. Veyahut da falan kötü işi terk edersem işte filan hayır işi yaparım gibi. Bu şartlı olanıdır. Bir de hiçbir şartı ve e, kuralı olmadan, kısmı olmadan e, yapılan adaklardır. Örneğin şahıs der ki işte e, mesela gece namazı kılmayı Allah rızası için kendime nezrediyorum.
Bu şekilde de dediği zaman yine bu da şartsız bir nezirdir. Bir şey olmasına gerek yoktur. Gece namazını kalkar kılar. Ve bu adaklar bu şekilde sahihtir. Burada birkaç mesele vardır. Bunlardan birincisi, o adak adanması için onu kalbimizden geçirmemiz yeterli değildir. İlla da dilimize dökmemiz gerekir. Yani o adağı dilimizle söylememiz gerekir. Ama bunun illa da Arapça olmasına gerek yoktur. Ha, kendi dilimizde, Türkçe'de de söyleyebiliriz. Burada Türkçe nedir mesela? Diyor ki, örnek veriyorum, hastalıktan iyileşeyim, Allah rızası için fakire, on tane fakire yemek vereceğim. Bu şekilde yapılan bir adak, sahih bir adaktır. Şahıs eğer iyileşirse muhakkak bunu yerine getirmesi gerekir. Çünkü yukarıda ayette de okuduğumuz üzere onlar e, nezirlerine yani adaklarına vefa ederler, yerine getirirler diye Allahu Teala buyurmuştur. Adak adayan şahsın muhakkak baliğ yani buluğ çağına ermiş, aklı başında birisi olması gerekir. Ve yine adağı kendi özgür iradesiyle yapmalıdır. Başkası sana, yani herhangi bir başkası gelip de diğer bir şahsa zorla bir şeyleri adak olarak adattıramaz. Yani şöyle diyelim, bir şahıs gelecek, sen şöyle bir adak yap, bir tane kurban kes mesela ve fakire dağıt ve zorla bunu dayatırsa, sen yapmak istemezsen icabında dövecek veya bunun gibi, yani bir zorlama var. Bu şekilde bir adak e, batildir. Şahsın kendi özgür iradesiyle bunu söylemesi gerekir. Aynı şekilde yine bu adak sözcüklerini söylerken bunu şahıs sinirli halinde söylerse yine bu kabul değildir. Aniden sinirlenmiş, pat diye adam bir adak adadı. Ulan bu işim hallolsun mesela, ben bu yolda evimi feda vereceğim. Sinirle onu söylemiştir. Bu da yine Allah katında geçerli değildir. Bu da Allah'ın kullarına lütuflarından bir lütuftur. Bir bayan Evli bir bayan tabii. Kocasının izni olmadan herhangi bir adakta bulunamaz. Eğer böyle bir şey yaparsa batildir. Elbette burada farklı birkaç görüş daha vardır. Ben o görüşleri getirmedim. Bazı müçtehitler belli durumlarda caiz biliyorlar. Yine, e, merak edenler gidip kendi müçtehitlerine e, müracaat edebilirler. İnsanın yapabileceği bir şeyi adak olarak adaması gerekir. Eğer yapamayacağı bir şeyi adak olarak söylerse elbette ki bu da bildiğiniz üzere e, yanlıştır ve batildir. Yani örnek verelim, adam kalkıp yürüyemiyor bile. Buradan kalkıp öteki odaya kadar bile yürüyecek hali yok. Kalkıyor şöyle bir adak adıyor. Falan işim hallolsun, buradan Allah'ın evine, Kabe'ye kadar yürüyeceğim. Böyle bir adak imkansız olan bir şey olduğu için bunun hiçbir anlamı yoktur. Ve bu geçersiz bir adaktır. Adağın muhakkak adak onu yapan şahıs, nezir eden şahıs muhakkak yapabileceği bir şeyi söylemesi gerekir. Bu da zaten aklen ve mantıken de yine aynı şekildedir.
Ya Veli Allah, Ya Veli Allah, Ya Veli Allah.
İnsan vacip ve müstehap olan işleri adak olarak adayabilir. Yani filan işim olursa mesela diyorum sabah namazlarımı vaktinde kılırım. Veya müstehap işler falan falanca işim hallolursa her gün işte elimi yüzümü yıkarım. Müstehap işlerden veya her gün tesbihle yüz defa selavat çeviririm gibi. Ve yine insan e, haram ve mekruh işleri de terk etmek için nezredebilir. İşim hallolsun da şöyle bir işe gireyim de kumar kahvesine bile artık girmeyeceğim. Mesela bu e, bu nezir kabuldür. Elbette ki orada Allah rızası için e, kelimesini de onu da orada kullanmak gerekir. Yani filan işim olursa Allah'ın rızası için ben bu iş e, mesela kahveye gitmeyeceğim gibi haram ve mekruh olan, kötü olan işleri de terk etmek için adak adanabilir.
Yalnız adak olarak haram bir iş söylenemez. Köylerde olur bazen, derler ki işte falan işim olursa ben de affedersiniz köpekle aynı kapta yemek yerim. Halbuki köpeğin biliyorsunuz yediği o kap necistir. İslami hükümlere göre köpek ve domuzun kendisi necistir ve bir kapta bir şeyler yemişse onun ağzının suyu veyahut da o kaptaki su birbirine bulaşmışsa o kapta necistir. Bu şekilde yapılan bir adak e, yanlış bir adaktır ve bu adağın hiçbir anlamı yoktur, batildir. Hani sanki hiç bu adak yapılmamış gibidir. Konu kapanmıştır. Ondan sonra artık ben ne yapmalıyım diye de düşünmesine gerek yoktur. Zaten o adağın kendisi sanki boş bir sözdü, söyledin, bitti. Böyle bir durum vardır. Demek ki haram bir iş adak olarak söylenemez. İşte benim işim hallolsun, bir ay namaz kılmayacağım. Veya bu işim hallolursa Ramazan'ın gününde işte kebap yiyeceğiz. Bu şekilde adaklar olması mümkün değildir ve batildir. Yine adak olarak söylenen bir iş nasıl mı? Şöyle bir misal, bir örnek verelim. Eğer şu işim hallolursa ben işte e, örnek veriyorum Şevval ayının ilk günü oruç tutacağım. Böyle diyen bir şahıs daha Şevval ayı girmeden oruç tutarsa veya Şevval ayının iki veya üçüncü günlerinde oruç tutarsa yine bunlar yeterli değildir. İlla da birinci günü dediği için birinci günü oruç tutmalıdır. Biz kendi aylarımızla söyleyecek olursak mesela Ocak ayının birinde, Şubat ayının birinde örnek veriyoruz. İşim hallolursa Şubat ayının beşinci günü oruç tutacağım dediyse Allah rızası için e, o zaman bu şahsın o dediği günde illa da bu işi yerine getirmesi gerekir. Başka bir zamanda yerine getirirse kifayet etmez. Eğer belli bir şahsa adak olarak sadaka vermeyi karar vermişsek ve bunu söylemişsek, işte Allah rızası için herhangi bir Ahmet, Mehmet, herhangi tanıdığımız bir fakire özellikle ona sadaka vermeyi adak olarak söylemişsek, işimiz hallolduktan sonra başka fakirlere sadakayı, yani o bahsettiğimiz o sadakayı veremeyiz. İlla da İlla da o söylediğimiz fakire vermemiz gerekir. Eğer o şahıs ölmüşse onun varislerine yine aynı şekilde e, o sadakayı götürüp teslim etmemiz gerekir. Eğer bir imamın türbesine adak olarak işte şu işim hallolursa Allah rızası için falan imamın türbesini ziyaret edeceğim dersek, başka bir imamın haremini, türbesini gidip de e, ziyaret edemeyiz. Yani ziyaret edebiliriz ama bu adak niyetiyle gidemeyiz. Çünkü bizim adamız, örneği, örnek verelim. Ben derim ki işte şu işim hallolsun, Kerbela şehidi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı gidip de ziyaret edeceğim. İşin hallolduktan sonra kalkıp da Meşe'de İmam Rıza'nın yanına gidersen evet sevabı vardır ama senin o adağın yerine gelmemiştir. Adağının yerine gelmesi için kalkıp İmam Hüseyin Aleyhisselam'a gitmen gerekir. Eğer gitme yolları kapalıysa, herhangi bir sorunlar varsa, gitme imkanın yoksa o zaman hiçbir şey şahsın üzerine vacip değildir. Yani madem gidemiyorsun o zaman şöyle yap, böyle yap diye bir şey yoktur. Gidemiyorsan zaten konu kapanmıştır. Gidebiliyorsan adağını yerine getir. Eğer bir şahıs ada, bir adak olarak bir şeyler söyledi, bir şeyler nezretti. Nezr ve adak aynı şeydir. Bu şahıs eğer onu bilerek keyfi olarak yerine getirmezse, örneğin iyileştiğim zaman üç gün oruç tutacağım dedi, iyileşti, oruç tutmadı. Veya işte şu işim, ticaret işim hallolsun, o parayla kalkıp bir kısmıyla gidip de İmam Rıza'yı ziyaret edeceğim dedi. İşi halloldu, bilerek işte parasına kıymadı veya herhangi durumdan keyfi olarak gitmedi. Bu şahıs ne yapmalıdır? Bu şahıs e, ya bir köle azat etmelidir ki günümüzde köle yoktur biliyorsunuz o anlamda. E, veya altmış fakiri doyurmalıdır veyahut da altmış gün, bunun otuz bir günü peş peşe olmak şartıyla altmış gün oruç tutması gerekir. Ee, yalnız bazı müçtehitlere göre yine bu kefare, eğer bir insan adak adar da bunu yerine getirmezse kefaresi aynı e, yeminin kefaresi gibidir ki onu ileriki dersimizde anlatacağız. Yeminin kefaresinde ya bir köle azat eder, ya on fakiri giydirir veya on fakiri doyurur. Bazı müçtehitlere göre de bu şekildedir. Herkes kendi müçtehidinin söylediğine gidip de bakabilir. Adak konusuyla ilgili sohbetimizi bugün burada bitiriyoruz. İnşallah bir dahaki programda yeni bir fıkhi hükümlerle, yeni bir fıkhi konuyla tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.